Bugün yirmi üç Nisan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı. Bu tarihi günde Yunus Emre Ortaokulu olarak yüzlerinde gülücüklerin, kalplerinde sevgi ve umut çiçeklerinin hiç solmamasını temenni ettiğimiz bütün çocuklarımızın ve Türk ulusunun yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere ülkemizin bağımsızlığı ve egemenliği uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan etmiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Değerli çocuklar, sizleri daima geleceğin mimarı olarak gören Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyor, sizlerin de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum.
Sevgili çocuklar, yüzüncü yılını kutladığımız, atamızdan armağan olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Güzel günler sizlerin olsun çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Size.
Sevgili çocuklar, yüzüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarın gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. Türk milletinin geleceği bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacak. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Atam iznindeyiz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen az sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
İçinde bulunduğumuz şartlar nasıl olursa olsun bizler yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını güzel güzel elbiselerimizle, balkonlarda bayraklarla kutlayalım. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Evde kal Türkiye'm.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlık mücadelesinin verildiği dönemde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuştur. Daha sonra Atatürk bin dokuz yüz yirmi dört yılında yirmi üç Nisan'ın bayram olarak kutlanılmasına karar vermiş, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında da bu bayramı geleceğin büyükleri biz çocuklara armağan etmiştir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, çocuklara armağan edilen ilk bayram olarak biz Türk milletinin gurur kaynağı olmuştur. Bu yılda yüzüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Covid on dokuz nedeniyle evlerimizde kutlayacağız. Herkesin bayramını kutlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Atamızın armağanı yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılını evde olsak bile kutluyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Mustafa Kemal Atatürk, bize armağan ettiğin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için sana binlerce teşekkür ederiz. Büyüklerimin ve küçüklerimin saygıyla ve sevgiyle yirmi üç Nisan'ını kutlarım. Atam izindeyiz. Sen hiç ölmedin ve her zaman kalbimizdesin.
yirmi üç Nisan. Bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen yirmi üç Nisan. Yayıldı bak ünümüz. Atatürk bize verdi, kutlayın, koruyun dedi. Yurduma değeneli yiğitçe yere serdi. Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le ata. Sevin, coş, bugün senin. Bayrak salla dünyaya, özgürce yaşamak hakkın gelen yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Mustafa Kemal Atatürk, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın sevincini yaşamamızı sağlayan Türk ulusunun önderi Mustafa Kemal Atatürk'ü, birinci Meclis'in kahraman üyelerini ve bu uğurda canlarını ortaya koyan şehit ve gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bir emek.
Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Hüzün armağanı. Bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü her yeri sevinç kaplar. Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün yirmi üç Nisan, sen de bugün çocuksun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Bugün egemenliğim yüz yaşında. Al bayraklar dalgalanıyor her bir tarafta. Çocuklar sevinçli, büyükler gururlu. Bugün egemenliğim yüz yaşında. Bugün egemenliğim yüz yaşında. Padişah gitti, meclis geldi. Her bir taraf şenlendi. Bugün egemenliğim yüz yaşında. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramı bugün, bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça övün.
Sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Ve milletim uyandı, Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
Dünyadaki bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.